Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İncil, Tevrat, Zebur, Kuran'dan oku. Nakış et kalbine örneği doku. Mümin olanlara olur mu korku? Elbette buna aşkı sevda lazımdır. Aşkı sevdasız hiçbir iş netice bulamamıştır. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli vatandaşlar, ümmeti Muhammed, Allahu Teala seksenlerde bize tövbe-i nasuhla tövbe etmemizi nasip eylediğinde İslam akidelerini bilmiyor, gideceğim yolu bilemiyorum, ne yapacağımı bilemediğim bir zamanda İstanbul'da vaizlerin kükrediği bir zaman vaizlerin peşine düştüm, yol aramaya başladım. Bir gün cuma günü Fatih Camisi'ne niyetlendim. Bir hoca efendi rast geldi. O hoca efendiyle gittik. Yolda giderken Eminönü'ne uğradık. Eminönü'nde bir vaizin olduğunu görünce Eminönü Yeni Cami'ye girdik. Zat güzel, zat güzel ilim sahibi bir zattı. Onun vaizini dinlemeye başladık. Çok etkileniyordum. Allahül Alem şu ayeti kerime tecelliyatı olmuştu ki <coughs> Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir, Kur'an-ı Kerim'in okunduğu zaman da vücutları ürperir, imanları artar. Bu, bu haldeydim. Böylece kendimden geçmişim. Manaya eriştim, gözlerim açıldı.
Şu hadisi şerifi gördüm. Alim mihraba çıkıyor. Alim olarak vaiz ederken şekli değişmeye başlıyor. Şekli değişiyor. Göksünde bir haç, papaz kıyafeti oluyor. Papaz kıyafeti olduktan sonra bir kargaya dönüşüyor. Aşağı inerken bir kargaya dönüşüyor ve dışarı çıkıp çöplüğe konuyor. Çöplüğü gagalamaya başlıyor. Bu durum bende infilak eyledi. Ağlamaya başladım. Yanımdaki hoca, efendi ne oluyor böyle? Herkes ağlamamı işitir hale geldi. Dedim ki böyle böyle ben bir mana gördüm. Bu, bu adamın çok alim olduğu söyleniyor ama ben bu adamı bu halde gördüm. Ama Allah'a şükür o adam, o alim halini düzletti. Şimdi çok güzel bir yerde, onu da söyleyeyim antiparantez. <clears throat> Dedi ki bu hadisi şerif nasıl bir hadis-i şerif dedim. Dedi ki Hazreti Ali Efendimiz aynı senin gördüğün rüyayı görmüş. Etkisinde kalmış, gelmiş Resulullah'a anlatmış. Ya Resulallah, ben böyle bir rüya gördüm. Şöyle buyurmuş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Peygamberimiz. Öyle zaman gelir ki alimler mihraba, minbere alim olarak çıkarlar. Fakat papaza dönüşürler. Hak ve hakikati anlatmazlar insanlara. Korkarlar ve papaza dönüşür, çöplüğe, dünyaya dönüşürler, gelir çöplüğü karıştırırlar. Evet, maalesef alimlerimiz bu durumda. <clears throat> Bir milletin amiri alimi bozulmadıkça o millete hiçbir şey olmaz. Eğer alimler bozulursa o milletin suyu kurur, ışıkları söner, cahiliyet bütün yurdu kaplar. Cenab-ı Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Bütün ümmetim husrana uğradı. Yalnız alimler kurtuldu. Onlar da husrana uğradı. İlmiyle amil olanlar kurtuldu. Onlar da husrana uğradı. Salih amel işleyenler kurtuldu.
Alimler üçtür. Birisi dünya alimi, birisi şan şöhret alimi, birisi de Allah'ın alimidir. Allah'ın alimini diyanette bulmanız zordur. Çünkü şimdiye kadar hiçbir zat ortaya çıkmamıştır hakkı ve hakikati anlatan. Hepsi vesayet altında, korku altında kalmış, dini akideleri, hakikati insanlara anlatamamıştırlar. Ama bunların içerisinde salih salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler olmuştur. Bunlar da tarikatı aliyelerdir. Bu iyi biline. İsmail Ağa cemaati, İskender Paşa cemaati, Tillo cemaati, Hazreti Lorşen cemaati, <clears throat> İrşadı babalar, Dede baba, Dede Paşalar, Sami Efendiler, İhramcızadeler ve birçok sayamadığım alim, kürsü verilmeyen, dinayette yer verilmeyen alimler, bunlar salih amel işlemiş, salih hak ve hakikati insanlara tebliğ etmiştir. Bunlar Türkiye'nin yıkılmaz dağları haline gelmiş, dünyanın yıkılmaz dağları var iken hiç korkmayın. Kimse bu milleti, bu devleti yıkamaz, yıkamayacaktır. Ne kadar küfürün planları da olsa yıkamayacaktır. Evet, kıymetli Müslümanlar, bu bizim ilk minbere çıkmamızdır. İlk vaiz müsaadesi almamızdır. Bu kürsülerde, minberlerde devam edecek, kıyamete kadar hoş bir seda bırakacaktır. İnsanlar bizimle, tarikatlarla imanı hakikate erişecek, <coughs> imanı hakikate erişecek ve takliti imandan kurtulacaktır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun.